Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Skull and Bones oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Evet, en son bir hazine haritamız vardı. Define haritamız. Onu takip edecektik. İşaretlemiş miydik? Şuraya gitmemiz gerekiyordu. Royal Burial Ground. İşaretleyelim abi ve yola çıkalım. O tarafa doğru. Şuradan gideceğiz.
Catch the wind, friend.
Pardon. Yine kontrolleri unuttum. Bakalım. 3. Aa, kuş gelmiş, konmuş.
Quickly now!
Çok iyi.
Catch the wind!
Ne değişik bir kuş lan böyle. Başka bir yerde var mı diye bakıyorum da. Sadece önümde var. Bunu biz almadık değil mi? Bu kendi kondu oraya. Evet. Aa lan çok güzeldi ha. Yelkenler fora.
On the horizon! Sails!
Kim?
Stand by, Captain!
Böyle yapalım. Gemi ne kadar büyükmüş ya.
With the wind on our side, nothing can catch us!
Captain, what's that? Not of our ship!
Niye müzik arttı abi? Bir dakika, ne oluyor? Haritanın neresindeyiz bakalım. Tamam, bu adayı geçeceğiz. Böyle aralarından geçeceğiz adaların. Oradaki neymiş abi? Heykel gibi bir şey yapmışlar. Tekrar bakalım haritamıza. Buradan dümdük gittik miydi? Varacağız abi. Biraz hızlanmamız gerekiyor sadece. Crysis 3 oyununa başladığım için bu arada bu oyuna ara verdim. Biraz da uzun sürüyor açıkçası bu oyunun video düzenlemesi.
O yüzden araya başka bir oyun katayım dedim. Daha seri bir şekilde paylaşabileceğim. Epey hazırladım. Bu haftanın videoları hazır Crysis 3'te. O yüzden bu oyunu şimdi oynayıp videoları da yavaş yavaş hazırlayarak sizinle paylaşmayı düşünüyorum.
Tired, Capitaine.
Tamam, dinlenin biraz. Yorulmuşlar. Yemek yedirme olayını hala kavrayamadım. Yani hep kırmızı gözüküyor burası. Yani yiyecek bir şeyimiz olmadığı için mi acaba? Ama olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Var diye hatırlıyorum yani. Yelkenimiz hep parçalanmış. Canımızı da şu an arttırmak istemiyorum. Boşa harcamış gibi hissedeceğim çünkü. Ve gemiyi kendi haline bırakınca rüzgarı arkasına alıyor bu arada sanırım. Kendi seyrinde gidiyor yani. Heh. Şarkı söyleyeyim biraz. Geminin orası burası da yanıyor hala, közlü. Biraz hızlı gidebiliriz bence.
This vessel can carry more weight, Captain! Too much barang barang. Throw away, Captain.
Şu sol taraftaki topları da bu arada değiştirmek istiyorum ama. Şu an değiştirebiliyor muyum? Taba basınca değişiklik yapabiliyor muyum? Neyse dur, şimdi bir gemiye çarpmayalım. Ne oluyor lan? Bana saldırmıyorsunuz değil mi?
Yani dedim bana saldırıyorlar herhalde. Yok. Sıkıntı yok.
Captain, we've more carry!
Geldik. Taşıyabileceğimizden çok eşyamız mı var?
They spied us!
Nasıl ya? O kadar da değil be oğlum. Aa, boş alanımız var.
We are close to the treasure, Captain!
Ne olan rüzgar geminin közlerini mi harladı? Ne yaptı? Bir şey oldu <laughs> sanki. Tamam, burada gemiden inip yanaşmam gerekecek.
The wind is ours!
İnelim abi. Bakalım burada hazineyi bulabilecek miyiz? Burada neler var? Al abi. Top bulduk. Bu ne? Ha, bizim depomuz. Her yerden depoya ulaşabiliyoruz. O çok güzel bir özellik ya. Şimdi şu gereksiz üzerimize taşımamamız gereken şeyleri depoya gönderelim abi. Hemen geliyorum. Tamam, atmamız gerekenleri attık. Bu arada balığımız var. Aslında bir yerde pişirip gemide mürettebata yedirmeye ya da kendimize yedirmeye çalışabilirim. Üzerimde pişmiş bir şey yokmuş gördüğüm kadarıyla. O yüzden bir deneyeyim bakalım yemek yapmayı. Tabii daha sonra şu an bu adadaki hazinemizi bir bulalım. O gemi gideceği ben söyleyeyim. Tüccarımız var orada. Ama etrafa bir bakmak istiyorum önce. Bu ne? Aha! Bulduk. Kaz diyor burayı. Hazine sandığını çıkarmak için. Çok çabuk oldu ne? Fazla kolay oldu sanki. İçinden bak bir şeyler çıktı. Neyse gösteremedim. Tecrübe puanı kazandık. Ne diyor? Skorlok'a dön diyor şimdi. Bombard diye bir şema elde ettik. Bir şeyler bir şeyler. Bayağı da gümüş bulduk. Şurada etraftan bir şeyler toplayabiliyor muyuz diye bakalım. Su var şurada. Gördüğüm. Burası Fara'ya ait.
Neyse ki güvenli bir yer. Hani ateş açmadılar bize. Karakterimiz biraz garip hareket ediyor ya bu arada. Bir şey kazandık. Ne kazandık bilmiyorum. Bakacağız. Su birikintisi. Bu ne? Hoparlör. Hindistan cevizi. Burada ne yapabiliyoruz abi? Mürettebatımızı boostlayabiliyormuşuz. At bakalım biraz. Boostlayalım abi. 20 dakika boyunca stamina boost'u verdi bizim mürettebata. Yanlış anlamadıysam. Etrafa bakalım. Belki başka bir şeyler de vardır alabileceğimiz. Çentikli bir kayamız var. Burası çok şey gibi, Red Dead Redemption gibi ya, adalar.
This not.
Ha, orada yemek yapabiliyorum.
You want to say in how things are done, then join me on my new ship.
How did you even get your hands on a vessel?
It doesn't matter.
Tamam, buradan gülle aldık.
Have a ship and a crew.
Burada yemek yapmayı deneyeyim.
Is a
Kızartalım abi. Izgara yapalım balık. Ne kadar yapalım? Kaç tane varsa yapalım ya. 14 tane. Yap abi. Bu ne? Kokonat. Tamam, gerek yok başka bir şey. Şimdi deneyeceğiz zaten. Tamam, gemimize geri dönebiliriz. Z'ye basarak aslında direkt atlayabilirim. Heh. Şey yapacağım abi. Şu silahlarımı değiştireceğim. Sol taraftakine. Bu ne abi? Bu diğerleriyle aynı galiba, değil mi? Aynen, Culverin. Long gun. Uzun mesafeye atabiliyor mesela. Yakına. Yakına da atabiliyor ama reload süresi bayağı düşük. Ben hepsini aynı yapmak istiyorum abi. Böyle. İki tane long, yani uzun mesafe şeyimiz varmış. Belki bunları ön tarafa atabilirim.
Nasıl olur acaba? Hasarı da yüksek çünkü. Ama ön taraftakiler zaten iki tane. Zaten geç ateş edebiliyoruz ön taraftan. Deneyelim bakalım. Bu şekilde bir deneyelim. Hepsi aynı olacak şekilde deneyelim. Sonra değiştiririz. Bu sanırım şey yukarıdan mı? Bombardıman topları. Hasarı yüksek. Yukarıdan atıyoruz böyle. Tamam bu şekilde kalsın. Yeni bir şeyler mi gelmiş gemimize eklemek için? Gelmiş diyor ama bu zaten vardı ya bizde. Zaten bu seçili. Oo, bu ne oğlum? Oo, ekle ekle. Ekleyelim abi, beleş. Güzel bir şeye benziyor. Bu ne? Insatiable. Insatiable olalım abi. Güzel. Parayla alabileceğimiz dümenler de vardı ama burada... He. Bu adadan alabileceklerimiz mi bunlar acaba? Al abi. Yeni havai fişeğimiz gelmiş. Bu adadan alabileceklerimiz galiba bunlar. Tamam çıkalım abi. Okay. Repair yapabilir miyiz? 29 gümüşe repair yapabiliyoruz. Çok iyi. Yaptık abi. Fullledik canımızı. Gel şey yapalım abi. Yelken açalım gidelim. Bizim korsan adamızın ismi neydi? Neydi orası? Orayı seçelim. Hatta fast travel yapabiliyorsak fast travel yapalım ya. Dur. Lan lan nereye gidiyorsunuz? Yuh uçmuşlar. Oraya bir fast travel yapmayı deneyeceğim. Büyük ihtimalle yapabiliyoruzdur.
Slowly now.
Evet, yapabiliyormuşuz abi. Geldik. Bu ne? Görev mi var bu adamda? Konuşamıyoruz. Neden konuşamıyoruz ki? Burada yeni görevler falan var galiba.
Bloody well drinks tea.
Neyse, önce biz bir Skurlock'umuza gidelim.
Everything there is to know about.
Önce görevimizi, asıl görevimizi teslim edelim abi.
My palms are itching. You ready for more? So you found little but the orders from Caradec? He was waiting for us. That convoy was a lie. Sweet-smelling nectar that tastes of stinging piss. And my agents swallowed it all. That Compagnie lapdog, Captain Caradec's been feeding them. The ones he hasn't turned is slaughtered. All my agents gone. And we're left with naked arse cheeks flapping in the wind. Caradec will be coming for us both now.
Ah lan oğlum, kandırılmışız lan. Ajanlarımız falan yanlış bilgilendirilmiş. Ya da yanlış bilgi verilmesi zorlanmış. O yüzden bütün ajanlarımızı kaybetmişiz ve hedef Karadek diye birinin hedefi haline gelmişiz şu anda. O konvoyda da hiçbir şey çıkmamış ya. Çıkmadı zaten. Biz de evet demiştik ki hani bunun vaat etmişti Skurlock bize. Şaşırmıştık. Ganimet. Ganimeti görünce şaşırmıştık yani. Şimdi ne diyebiliyoruz? Karadek benim peşimde değil. Seni istiyor diyor. İkincisinde de Karadek'i birlikte indireceğiz diyor. Bu işaret ne abi? Şey, <laughs> sinyal. Neyse. Birlikte indireceğiz abi. Bu işe birlikte girdik. Birlikte halledeceğiz. Çıkacağız işin içinden.
<laughs> You obviously don't know the man. My other captains will be browning their breeches about now. You best get a new set ready. He's a Compagnie man. Their best. Righteous, too. Would rather saw off his own hand than accept tainted coin. But Caradec is still a French dog. Set a target in front of him, and the mutt can't help but give chase.
Evet. Görevimizi kabul edelim abi.
Compagnie, the snobs, delude themselves by playing a puppet master, pulling strings to get me trapped. I say we entangle the French in their own rigging. Turn the fire on them before they come for us.
Ne diyor? Fara'yı yağmalayalım ve Fransızlara atalım suçu diyor. Fara'yla bir anlaşma yapalım diyor. Bence de Fara'yla anlaşma yapalım ama korsanlar olarak güçlerimizi birleştirelim. Kompanya Fransız birlikleri sonuçta. Yani bence güzel, fena fikir değil ha.
You have it the wrong way around. The Fara will come to us, begging for a deal. My agents will plant rumors of French treachery, and you, Cully, will play the villain. Plunder the Fara, and we'll blame it on the Compagnie. You dress the part if you want. <laughs> Caradec will be too busy quelling the Fara rebellion to come for us. Besides, turning Fara trade our way has always been the plan. Without French weaponry, they'll need us.
Kumpas kuracağız. Paraya
Make us a fortune.
saldırıp Fransızlar yapmış gibi. Yani ilk cümlemi o söyledi aslında. Fransızlara şey yapacağız, şu atacağız. Tamam, biraz önce görev alamadığımız adamdan görev alabiliyor muyuz? Alabiliyormuşuz artık. Fransızlara suçu atacağız ve para da bize gelecek. Diyecek ki bak Fransızlar bize saldırdı. Lütfen anlaşma yapalım. Bize yalvaracaklar filan dedi.
They don't have what it takes.
Bakalım işe yarayacak mı bu plan?
The latest.
Şimdi arkadaşlar bu bölümü kısa tutmak istiyorum. Bir sonraki bölümde yani görev görev gidersek bence daha iyi olur. Çünkü bir görev özellikle savaşmam gerekiyorsa <laughs> çok zaman alıyor savaşmam gereken görevler. O yüzden büyük ihtimalle burada bir savaş çıkacağı için bir sonraki bölümde onu bir sonraki bölüme <laughs> ayırmak istiyorum. Biraz uzattım ama bu bölümü burada sonlandıralım o yüzden. Kanalıma abone olup 500 abone hedefime ulaşmama yardımcı olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.